Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Evimizde kurmuş olduğumuz üretimhanemizden, muhabbet kuşu üretimhanemizden sizlere yeni bir videoyla merhaba dedik. Bugün ee, yılbaşı tatili için şehir dışına çıkacağız ve bu yüzden kuşlarımızda dört günlük bir hazırlık yaptık. Sizin de dikkatinizi çektim bilmiyorum. Üretimhane sessiz. Sebebi de biraz önce mama verdim hepsine. Şu anda mama yemekle meşguller. Eş olan kuşlarımızın suluklarını çiftledik. dört gün boyunca suları yetsin diye. Yemliklerini fullledik. Tamamının dört gün boyunca bu düzen rahatlıkla onlara yetecektir. Burada eşe atılmayı bekleyen kuşlarımız var. Evet, şu anda hepsi de boğaz derdine düşmüş. Mama vermeden önce ciyak ciyak bağıran kuşlar mamayı verdikten sonra böyle sessiz sedasız bir boğaz derdine düşüyor. Şimdi birazdan da yukarıya çıkıp tavşanlarımıza yaptığımız hazırlıklara bakacağız. Onlar için de bir dört günlük bir plan oluşturduk. Evet. Düzenimiz gayet güzel gidiyor arkadaşlar. Ee, vakti zamanında yer değişim sebebiyle yumurtasını atan, yavrusuna bakmayan kuşlarımız ee, şimdi tekrardan yumurtaya başladılar. Hatta kimilerinin yumurtaları çıkmaya başladı. Şu an gördüğünüz gibi yazılı olanların tamamında yavrular, yumurtalar var. sekiz numarayı hala dolduramadık.
Evet. Bu tarafta yavaş yavaş dolmaya başlıyor. Çıkan yavrularımızdan atıyoruz bu tarafa. Az kaldı. Şu an yeni yeme düşmeyi bekleyen yavrularımız yeme düştükten sonra burası da tamamıyla dolmuş olacak. Evet, burası böyle evimizin salonu. Hatta şöyle harika da bir manzaramız var. Manzaramızı da gösterelim. Evet. Şimdi hep beraber yukarıya tavşanlarımızın olduğu yere çıkalım bakalım. Evet, tavşanlarımızın yerine de geldik. Kafes sistemimi tamamıyla bitirdim. Dışarıda bulunan terasın açık olan kısmında bulunan tüm hayvanları buraya aldım. Kapalı bölmede şu anda. Geçmiş videolarımızda e, kafes yapımıyla alakalı videolarım vardı zaten. Birleştirilmiş hali böyle. Toplam beş katlı. Yeni suluk sistemlerini de bitirdim. Sularını fullledik. Bu taraf yandan nipelli suluklar. Gayet güzel, iş görür vaziyette. Çekmecelerimiz, tavalarımız da gayet kullanışlı. Onunla ilgili de bir video atmıştım zaten. Ve e, bu tarafa da bir tane kamera koydum. Ben yokken e, hayvanları takip edebileyim diye. Gayet de güzel. Herhangi bir sıkıntı olduğunda kameradan görürsem şayet karşı komşumuz anında müdahale edecek. Bu da böyle bir şey oldu. Gayet de güzel oldu. Evet, bu tarafta da yukarıdan inmeli nipeller kullandık. Evet, şöyle gösterelim. Etlik ırk olan zelandalarımız bunlar. Şu iri olanlar. Evet, şu şekilde. Onun da su deposu. Ve bu tarafta da guinepiglerimiz ve en alt katta da çıkan zelanda yavrularımız mevcut. Evet, buranın sistemi de hazır. Gönül rahatlığıyla tatilimizi yapıp dört günlük gezip dolaşıp geleceğiz inşallah.
Tabi bu arada yeni sürprizler de var. Ee, geçmiş videolarımda da bahsetmiştim. Doğum yapacak olan gri bir lopumuz var demiştim. O doğumunu yaptı. Evet. Gri lopumuzun yavruları. İçinde kendi renginden de var. Beyaz renk var. Gri beyaz var. Toplam beş tane yavrusu var. Tamam tamam, kapatıyorum hadi. Evet, anne bizi fark etti hemen. Ve daha önce yine doğumunu gösterdiğim cüce yavrularımız da tüylenmeye başladılar iyice. Bakalım bakalım. Evet, bunlar içerisinde de çok güzel renklerimiz oldu. Şöyle. Ay maşallah. Yeni cüce yavrularımız. Bunlar da çok kısa bir süre sonra sütten kesilir. Rezerveye açık yavrular. Annemiz de geldi. Siyah cücemiz tüm asaletiyle duruyor orada. on beş gün sonra eşe atılacak. Evet. Lop yavrularımız. Yeni damızlık adayı cüce yavrularımız. Cüce erkeğimiz. Evet, bu kısımları zaten boşaltmıştık. Hatırlıyorsunuz, geçen gün yavruları gönderdik. Bir tek yavrumuz kaldı bize. Burası tamamıyla boş. Bir tek anne kaldı hamile. Bu da yine doğum yapacak. Lop annemiz. Evet, şimdi gitmeden önce otluklarını da dolduracağız. Yemliklerini şu şekilde üçlü bir sistem yaptım. Ee, onun bir gözü yaklaşık bunların bir günlük yiyecek ihtiyacını karşılıyor.
Yani üç günlük yemleri olacak önünde. E, otlukları dolduracağız. Ekstradan önlerine e, bayat ekmeklerden ayarladım. Bunlardan atacağız. Ekmeği bayat veriyoruz arkadaşlar. Taze e, yumuşak ekmek olmayacak kesinlikle. Önlerine bunlardan da koyacağız ekstra olarak. Hayvanlarımıza yeşillik e, doyumluk olarak vermiyoruz. E, hiç vermiyoruz demiyorum. E, tadımlık bazında çok az miktarda e, yeşillik verebilirsiniz. Yeşilliğin fazlası hayvanlarda özellikle de alışkın değilse zaten tadımlık bile verseniz e, bu sıkıntı yaratır hayvanlarınızda. Hayvanlarınızın ufaklıktan e, alışkın olması lazım bu düzene. Alıştıktan sonra zaten tadımlık olarak vermenize bir sakınca yok. Bakın bu şekilde ufak parçalar verebilirsiniz. Guinepiglerimizin de tamamı hamile. Bunlar da yakında doğum yapmış olurlar. Bunların da yavru paylaşımı olacak tabii ki. Evet, düzenimiz gayet güzel oldu. Artık tatile çıkmaya hazırız. Evet, bugünkü videomuzun da böylelikle sonuna gelmiş bulunmaktayız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız, videoyu izledikten sonra yorum ve beğeni yaparak yine desteklerinizi esirgemezseniz çok çok memnun olurum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.